Üçüncü suret. Bak ne kadar âli bir hikmet, bir intizamla işler dönüyor. Hem ne kadar hakiki bir adalet, bir mizanla muameleler görülüyor. Halbuki hikmet hükümet, hükümetçe gözetilen gaye ise saltanatın cenah himayesine, himaye yönüne iltica eden, sığınan mültecilerin, sığınmacıların taltifini, mükafatlandırılmasını ister. Adalet ise raiyetin, idare altında bulunanların hukukunun muhafazasını ister. Ta hükümetin haysiyeti, saltanatın haşmeti muhafaza edilsin. Halbuki şu yerlerde o hikmete, o adalete layık binden bir icra edilmiyor. Senin gibi sersemler çoğu ceza görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkemeyi kübraya bırakılıyor.